Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok beğenilen Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. İşte Neslihan Atagül'ün bu şoplu fotoğraflarını fan sayfaları paylaşmıştı arkadaşlar. Ben de sizler için bu görüntüleri videomda topladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormayacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Videomla ilgili yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda da saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.